Mısır Prensesi Matmazel Fevziye, abisi Kral Faruk bizim yakın dostumuz olur. Galip Bey, zevcesi Handan Hanım,
Müşerref oldum efendim.
Galip Bey'in oğlu Adem Bey, zevcesi Dilruba Hanımefendi. Matmazel Efnan ve Aziz'i tanıtmaya gerek yok galiba.
Memnun oldum.
Efnan, sizi tanıyamayacaktım. Neredeyse.
Muhteşem bir değişim, öyle değil mi? Tırtıldan kelebeğe.
Bir elbise anca insanın aynadaki aksini değiştirebilir. Ben bir kelebekten ziyade göz yanılması görüyorum. Monsieur Pierre.
Ben sizin gibi düşünmüyorum. O kabuğunda saklanan bir inci. İstiridyeyi açmazsanız inciyi bulamazsınız. Öyle değil mi Aziz?
Muhakkak.
Prenses Fevziye Mısır'a halılarla dönmek istiyor Galip Bey.
Halılarımızdan çok memnun kalacağınızdan hiç kuşkum yok Prenses Hazretleri. Yarın sizi dükkanımızda misafir etmekten şeref duyacağız.
Memnuniyetle.
Benim de bir halı dokuma atölyem var prenses. Sizi orada ağırlamayı çok isteriz.
Prenses de görmek isterdi. Ama galiba bitmiş bir halınız yok. Değil mi Aziz? Yeğenim atölyesini yeni açtı da.
Tebrikler Aziz.
Teşekkür ederim.
Satacak bir şey olmadığı için şimdi değil. Ama sonraki gelişinizde muhakkak uğramanızı tavsiye ederim.
Biz halı satmıyoruz amca. Biz önce hikaye satıyoruz.
Dokuma atölyesi demiştiniz. Anlamadım.
Öyle. Şöyle izah edeyim. Halıları özel yapan şey hikayeleridir prenses. Hiçbir halı belirli bir taslakla dokunmaz. Onları dokuyan kişinin yüreğinden kopandır bazen. Kimi zaman da yaşadıklarıdır.
Halılar bizim lisanımızdır Prenses hanımefendi.
Sen de mi hala dokuyorsun?
Bu nasıl bir arkadaşlık? Biz burada ne yaşıyoruz?
Karıcığım yemeği soğuyacak.
Hı hı.
Ben ümmiyim mesela. Okuma neyim bilmem. Ama bir halı görsem onu hemen okurum.
Nasıl?
İşte misal, göz motifi ya da nazarlık işlendiyse onu dokuyan kişi mutluluğu bulmuştur. Bu göze gelmekten korkan birinin halısıdır. Küpe motifi işlendiyse onu dokuyan kişi benim artık evlilik çağım geldi diyordur. Saç bağı aşktır. Gönlünü bağlamıştır birine. Beni sevdiğime verin der. Öyle işte. Daha böyle nice şey var. Anlamını bilirsen hikayesini de okursun.
Çok hoşuma gitti. Demek siz halaların diliyle konuşuyorsunuz.
Öyle. Hep derim, bu şehirde halı bir halıdan fazlasıdır. Sevgili prenses, önünüze çok güzel görünen bir yemek konsa ve bu yemeğin neyle pişirildiğini bilmeseniz, o yemeği yer misiniz?
Hayır elbette. Önce ne olduğunu sorarım.
Öyleyse hikayesini bilmediğiniz bir halıyı da nadide evinize sokmamalısınız. Siz özelsiniz. Size yakışır bir hikaye ile Mısır'a dönmelisiniz. Yarın sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Muhakkak Aziz. Geleceğim.
Ha pasta bu. Bildim ben bunu.
Seviyorsun sanırım.
He ya, bir kere yemiştim böyle hala tadına şu damağımda kaldı. Köpük köpük çok güzel maşallah.
Afiyet olsun Matmazel.
Nasıl yiyeceğimi de biliyorum. Bunu da böyle bölüp bölüp yiyeceğim.
Hay Allah.
Karıcığım iyi misin?
Kusura bakmayın, elim çarptı. Ben hemen lavaboya gidip geliyorum.
Eşlik edeyim mi sana?
Yok yok. Lüzum yok, hallederim ben. Kusura bakmayın tekrar. İzninizle.
Kahvelerinizi daha rahat bir yerde içmeyi teklif ediyorum. Buyurun. Evet.
Bir arzunuz mu var madam?
Bana bir kağıt kalem verir misiniz? Hemen.
Tabii.
Vallahi pasta da çok güzeldi prenses hanımefendi. Keşke siz de biraz yiyeydiniz.
Çok şık şapkalar yapan bir terzimiz var. Muhakkak uğramalısınız.
Büyük bir zevkle.
Bu düğün meselesi hallolduğuna göre artık atölyeye ağırlık versiniz diye düşünüyorum.
Muhakkak ki öyle olacaktır Sayın Delege.
Ha. <laughs>
Evet, anladım. Da babanla ilgili konuşmak istiyorsan yarın dükkana gel. Burası yeri değil.
Geleceğim elbette ama kısaca bir şey sormak istiyorum. Cemo, babamın cenazesinden sonra eve gelip bazı evrakları aldığını söyledi.
Evet, ne var bunda? Kasadalar. Alabilirsin.
Bir mektup varmış bana yazılan.
Hı.
Onu okumak istiyorum. Babam öldüğünü düşündüğü oğluna ne yazmış olabilir acaba?
O eski bir mektuptu. Yemen'e gönderilmek üzere yazılmıştı. Hal hatır soruyordu, öyle bir şey.
Yine de okumak isterim.
Hay hay. Yarın uğrarsın. Da şimdi istersen öyle geçelim. Çünkü eğer müşterimi çalmak istiyorsan burada dikilerek yapamazsın bunu.
Düğününüz için tebrikler. Anneniz söyledi.
Merci mademoiselle.
Sizler için hoş bir dinleti hazırladık. Size Matmazel Bonnie'yi takdim etmek istiyorum. Kendisi çok yetenekli bir müzisyen. Buradaki okullarda Türk öğrenciler müzik dersi veriyor. Dinlemenizi çok istedim. Buyurun, lütfen.
Bunu Aziz'e vermeni rica edeceğim. Hayat memat meselesi. Lütfen.
Aşk mektubunu veriyor bir de. Allah'ım keşke gelmeseydim. Kafasız Efnan. Nereden geldin ki yemeğe?
Efnan, Dilruba ne verdi sana?
Hiç.
Çıkar o sakladığın şeyi. Görmesen vermeyecektin yani.
Verecektim. Ben sadece
Sadece ne? Hala gitmemişsin.
gideceğim, merak etme.
Dün gece de öyle demiştin.
Gidemedim.
Nerede kaldın dün gece?
Monsieur Pierre'in evinde.
Bu şehirden gideceğim deyip soluğu benim kuyumu kazan, yoluma taş koyan delegenin evinde mi aldın? Ne demek şimdi bu? Tanıdığım biri var dediğin Pierre miydi?
Bayılmışım ben. Mecburen kaldım. Sonra da misafir ol dedi.
Aman pek güzel. Ben de dedim ama gelmedin.
Sen ne diye kızıyorsun ki bana?
Kızarım tabii. Gideceksen gitseydin. Ne işin var senin elin adamın yanında? Pierre senin neyin oluyor ki?
Hiçbir şeyim.
O zaman niye misafir olarak onun yanında kalıyorsun? Çiftliğe gelseydin ya.
Çünkü sen de benim hiçbir şeyim değilsin. Ayrıca ben orada isteyerek kalmadım. Ben gidecektim ama Prenses hanımefendi tutturdu buraya gel diye.
Bütün gece gözü üzerindeydi zaten. Gülüşmeler, bakışmalar görmedin mi sanıyorsun?
Tövbe.
Senin de keyfin pek yerindeydi. Evinde de kalmışsın. Ne olacak? Şimdi Pierre'in hizmetçisi mi olacaksın? Belki o da evlen benimle der diye mi bütün bunlar?
Sen bahçe duvarını aştın Aziz Bey. Bu kadar acı sözlü olmayacaktın. Sen kıymet neyin bilmezsin. Bugün de benim son görüşün zaten. Yarın benden kurtulduğunda arkamdan hayır dağıtırsın. Kal sağlıcakla.